Ey bize imanı nasip ederek karanlıklardan kurtaran Rabbimiz! Kurtuluşa götüren yolu gösterdiğin için sana hamdolsun. Yollarımızı hayra çıkar. Bizi hakkımızda hayırlı, bereketli ve güvenli olacak yerlere yönlendir. Rızana ulaşmamıza katkı sağlayacak kullarına yoldaş eyle. Ey Rezzak Rabbimiz! Bize hayırlı ve helal rızık ver. Rızkımızı genişlet, bereketlendir ve kolaylaştır. Senden başkasına el açtırma. Harama götürecek ve isyana düşürecek fakirliklerle bizi sınama. Yokluk, yoksulluk ve kuraklıktan sana sığınırız. Ey yerin ve göklerin Rabbi Allah'ım! Bize göklerden rahmet yağdır. Yerden merhametinle temiz rızıklar çıkar. Göklerden inen felaketlerden ve yerden gelen musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi maddi ve manevi belalardan koru. Sıkıntılara, zorluklara karşı dayanma gücü ve sabır ver. Ey Rabbimiz! Verdiğin imkanları rızana uygun bir şekilde kullanmayı ve razı olacağın bir hayat yaşamayı nasip et. Sevdiğin şeyleri bize sevdir. Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmemiz ve huzuruna Müslüman olarak varmamız için bize yardım et ve yol göster. Ey imana erdikten sonra küfre düşmekten bizi koruyan Rabbimiz! Doğruyu bulduktan sonra yanlışa sapmaktan sana sığınırız. Hakkı tanıyıp uymamız ve yanlışı bilip uzak durmamız için bize yardım et. Gerçekleri arayacak azim ve gayret, görecek göz, uyacak irade, anlayacak akıl, kabul edecek bir kalp ver. Senden uzaklaştıran, peygamberinin yolundan saptıran ve cehenneme sürükleyen kimseleri lider edinmekten ve senden başkalarına tanrısal özellikler yükleyip putlaştırmaktan sana sığınırız. Senin yardımın ve hidayetin olmasa kendimize yazık eder, çevremizdekilere haksızlık yaparız. Sen son derece merhametli ve bağışlayıcısın. Kusurlarımızı bağışla ve eksiklerimizi tamamla. Bilerek ya da bilmeden yanlışa düşmekten, haksızlık yapmaktan bizleri alıkoy, bizleri koru.
Yanlış sevgilerin kalbimize girmesine ve bizi senden, senin ve sevdiklerinden uzaklaştırmasına izin verme. Sevdiklerini ve seni sevenleri bize sevdir. Sevgini kalbimizde öyle perçinle ki senin sevmediklerini ve seni sevmeyenleri biz de sevmeyelim. Amin.